Paranoya. Paranoya, psikiyatrik bir hadise olarak insanda muhakeme, dengeli düşünme ve makuliyete bağlı hüküm vermeyi bozan müzmin bir ruhi hastalıktır. Böylesi psikopatlar arasında paranoya tavrı gösterenlerde daha ziyade şu dört husus göze çarpmaktadır. bir. Kendine olağanüstü bir değer verme, böyle bir beklenti içinde bulunma, egoizma ve egosantrizma tavırları sergileme, herkese tepeden bakma ve beklediklerini buldukça da şişme, kabarma. iki. Zulme uğrayacağı korkusuyla sürekli güvensizlik hafakanlarıyla oturup kalkma ve her şeyden, her kıpırdanıştan şüphelenme stresleriyle tir tir titreme. üç. Böylesi kahredici düşünce kaymalarıyla çevresindeki her farklı oluşumu kendi aleyhinde bir projenin parçası gibi görme ve ne olur ne olmazlara binaen vehim blokajlı stratejiler oluşturma. dört. Sadece kendisinin doğru davrandığı, doğru işler yaptığı cinnet hezeyanlarıyla içtimai uyuşmazlıklara sebebiyet verme. Derken bu inhiraf ve fikri çarpıklıklarını tabiatının bir derinliği haline getirerek yüzde bir, binde bir tehlike ihtimalleriyle hezeyandan hezeyana sürüklenme ve şöyle böyle sahip olduğu şeyleri elden kaçırma, başkalarına kaptırma endişesiyle tir tir titreme, hayali zalimler ve asiler icat ederek, güçlü ise muhalif kabul ettiklerini ezip bitirme, zayıf ve dayanıksızsa bir gün evvel can alıcı hasımlar olarak dillendirip durduğu en muzır çevrelerle itilaflara girerek, ve tahsis ittifak demiyorum, vehmi hasımlara karşı din ve iman düşmanlarının dahi yapmadığı şenaat ve denaetleri irtikap etme. Ervahı habise ve şeytanların güdümünde daha yüzlerce mesavinin yanında hayır yollarını tıkama, peygamberler güzergahında yürüyenleri asi ve eşkıya gibi göstererek itibarsızlaştırma, çok önemli evrensel değerleri dört bir yanda temsille insanlık çapında bir basübadel mevte zemin hazırlama aktivitelerini engelleme, daha çok bir sürü tavrı sergileyen şuursuz yığınları, onlarca kutsal kabul edilen argümanları kullanarak sui emellerinin birer figürü haline getirme.
Evet, bu tür nefis ve heva dürtüleriyle irtikab ede geldikleri yüzünden böyle biri toplumda huzur bırakmadığı, bırakmayacağı gibi kendi de umduklarını elde edememiştir, edemez. Aksine paranoya kaynaklı yapıp ettikleriyle kendinin de yakın çevresinin de hayatlarını cehenneme çevirmiştir, çevirir. Paranoyak, işlerini tahrip yöntemine bağlı sürdürdüğünden, kolay elde edilen bu işte gönlünce elde ettiği sonuçları firaset ve kiyasete veren bir mecnundur. Ama o, tımarhanedeki deliler gibi başkalarını anormal gördüğünden sürekli farklı cinnet tavırları sergiler. Kendi gibi düşünmeyenleri hain ve terörist sayarak, gözlerinin onun makamında olduğu ve fırsat elde edince gelip onun sahip bulunduğu şeyler üzerine konacakları paranoyasıyla oturur kalkar. Korunma adına özel birlikler oluşturur, sürekli villadan villaya geçerek yer değiştirir durur, ne yığın yığın korumacı teşkiliyle yetinir, ne de iç içe korunma seralarını kafi görür. Mükap vehimlerle kendi hayatını da, şuursuzca arkasından sürüklenenlerin hayatını da cehenneme çevirir. Seviyesiz bir ortamda neşet edip kaderin cilvesi önemli makamlar ve payeler elde eden paranoyaklar, biraz da aşağılık kompleksine bağlı, elde ettiğim imkan, iktidar ve servetleri başkalarına kaptırırım paranoyasıyla, akla ziyan her türlü hezeyana girer ve iç içe vehimlerle ölür ölür dirilirler. Melekleri, melek ruhlu insanları yılan gibi görür ve şeytanlara yahşi çekmeye dururlar. Amnofis böyle bir paranoyaktı. Hazreti Musa aleyhisselam ve İsrailoğullarının belli bir güce ulaşacakları vehmiyle hayatı kendine ve arkasındaki akıl zedeleri zehir etmenin yanında, dünya kadar insanın da tıpkı çağın firavunları gibi kanına girmiş ve katmerli zulümler işlemişti. Mevsimi gelince de kader onun ipini çekmişti. Tarih günümüze dek sayılmayacak kadar Amnofis'ten ve onların zalimane edip eylediklerinden bahseder ve erbabı basirete dikkatli olma güzergahını işaretler. Zamana ait özel renk ve desen, ad ve ünvanlar farklı olsa da, tarihi tekerrürler devri daimi çerçevesinde hiçbir dönem bu insan bozması mahluklardan hali kalmamıştır.
Firavundan Haman'a, Buhtun Nasır'dan Şabur'a, Stalin'den Hitler'e ve onları takip eden Yezidlere kadar bir sürü paranoyak gelmiş geçmiş, insanlığın yüz karası olarak aynı mesaviyi irtikab etmiş, aynı ifal yollarını kullanmış, villa ve saraylarıyla aynı şeytani yolu takip etmiş, sürekli vehimle oturup kalkmış, saltanatlarının ellerinden alınacağı korkusuyla yutkunup durmuş, her zaman en kötü ihtimallere göre deyip kafirce stratejilere başvurmuş ve binlerce milyonlarca vatan evladına karşı onlara değişik karalayıcı, itibarsızlaştırıcı namlar takarak en zalimce muamelede bulunmuşlardır. Yakın tarih itibariyle Almanya'da Hitler, saltanatım elden gider diye bir sürü harabellere, yıkılmış hanumanlara ve işkenceyle ölüp giden canlara karşı aynı kompleksle hareket etmişti. İran'da Şah, Hümeyni ve taraftarları, saltanat ve debdebesini elinden alırlar vehmi hayaliyle gözünü kırpmadan on binlerce insanın canına kıymıştı. Saddam, adı Hümeyni olmasa da o karakterde biri, haramilikle elde ettiği şeylerin üzerine gelir konar diye muhalif zannettiklerini kesti, biçti, doğradı. Kaddafi'nin durumu da bunlardan farklı değildi. O da vehmi bir Hümeyni çığırtkanlığıyla etrafı yakıp yıkıyor, aynı cinnet tavırları sergiliyordu. İslam dünyasında bir zakkum gibi türeyen çağın diğer paranoyakları da bunlardan farksız. Sudan sebeplerle insanlar zindana atılıyor, ana evlat birbirinden koparılıyor, masumlar işkenceyle öldürülüyor, hukuk, adalet ayaklar altında yolluk gibi çiğneniyor. Bütün bunlara insan şeklindeki mahluklar aval aval bakıyor. Süfyan muakkibi Taylasanlı Horasanlılar bu tür firavunlara hamanlık yapıyor. Ölen öldüğüyle, çeken çektiğiyle kalıyor. Ve dilsiz şeytanlar film seyreder gibi bütün bu şenaetleri, denaetleri hissiz, hareketsiz seyrediyor. Şimdi bütün mazlum ve mağdurlara gözleri veralarda, veraların verasında Ya gâretallah, huffis seyra musri'aten fi halli uqdetina demek kalıyor. Keşke her şeyden evvel bütün mağdur ve mazlum Müslümanlar olarak hayır Allah'ın takdir buyurup yarattığındadır deyip kaderi taşatma durumuna düşmesek, Keşke radîne billahi rabben soluklarıyla hep gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfunda hoş, kahrında hoş mazmunuyla nefes alıp verebilsek. Keşke derin bir saygı hissiyle gelir elbet zuhura ne ise hükmü kader, hakka tefvizi umur et, ne elem çek, ne keder, itminan bahş inancıyla oturup kalksak. Keşke maruz kalınan şeyleri hatalardan arıtma kurnaları gibi görerek, arındırır belalarla hak sevdiklerini, arındırdığı gibi pak suların kirleri mülahazasıyla mırıldanıp teselli olabilsek. Keşke her zulüm ve mesavinin bir gayretullah'a dokunma miadı vardır diyerek o vakti merhuna saygının ifadesi, zalimlere dedirtir bir gün kudreti Mevla, tallahi lekad âserekallahu aleyna deyip her şeyi sahibine havale edebilsek. Keşke küfür devam eder ama zulüm devam etmez hakikatine binaen, zulm ile abad olanın ahiri berbad olur itikadıyla evveli değil ahiri görebilsek. Keşke her şeyi olup bitenlere nigehban ali muhabire bırakarak, zalimin zulmü varsa mazlumun da Allah'ı var. Bugün halka cevretmek kolay, yarın hakkın divanı var inancıyla hasbunallahu ve ni'mel vekil ile soluklansak ve muvakkat mesaibi dillendirmesek. Büyüklerin yol erkanı ve virdi zebanı bu olmuştur. Bizimki de o olmalı ve bu da geçer deyip, zift neşriyat taraftarlarının deyip ettiklerine kulak asmadan, gönlümüzdeki gül bahçeleriyle çevreyi ıtriyat çarşısına çevirerek, burcu burcu gül kokularıyla herkesi mest ve sermest etmeliyiz. Cenab-ı Hannanu Mennan, Rahimu Rahman bu yolda bize sarsılmayan irade, duruşta kararlılık ve kararlılıkta temadi lütfeylesin.